Nazaran daha erken emekli olursunuz.
Daha erken. Hı hı.
Evet.
Bir de ben bir televizyon programında tekrar izlemiştim. Orada bir sosyal güvenlikle ilgili şimdi bu Kasım ayında bir kanun çıkacak denmişti ev hanımlarına ilgili. Şimdi benim bu 10 senelik sigortam var.
Her zamanki, evet.
Yani çocuk borçlanmasıyla birlikte daha erken emekli olunabilir gibi. Hani o kanun çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Onu da bir öğrenmek istiyorum.
Buyurun hocam.
Şimdi yeri gelmişken söyleyelim, yani bu son zamanlarda hem de böyle yerel televizyon da değil, yani bizim büyük televizyon tabir ettiğimiz ana kanallarda dahi bu tür aslı olmayan haberler çoğaldı maalesef.
Evet. Hı hı. Ha, evet.
Yani 25 yıl ev hanımıyla emeklilik, böyle bir şey kesinlikle yok. Ondan sonra
Ha, tamam.
Doğum için
Evet.
evet,
sigortadan önce doğum borçlanması yok şu anda. Onunla ilgili de yapılabiliyor deniyor.
Evet. İşte kanun çıkacak denmişti.
yok, yok, yok.
Yok.
Hı hı.
O yani çok, son zamanlarda çok asılsız haberler çıkıyor.
Tamam.
Bunlardan biz de rahatsızız.
Evet.
Yani gelen telefonlar hemen mail atıyorlar, telefon açıyorlar.
Evet.
Böyle bir kanun varmış.
Çok yakınlarımız bile <laughs> söyleyebiliyor.
Hı hı.
Bana söylüyorlar, niye söylemiyorsunuz ya, bu işin içindesin.
Yani evet, şimdi kanalları izleyenlerin kafası karışıyor.
Evet.
Evet, doğrudur.
Ama bunlar maalesef hiçbir şey yok.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Tamam.
Oldu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Şefika Hanım'a.
Sağ olun.
Bir telefonumuz daha var. Alalım hemen. Bununla ilgili çok hocam söylüyorlar. Çok yakınlarımız bile söylüyor.
Ya biz de evet ya biz de çok muzdaribiz ya.
Böyle bir şey var. Niye söylemiyorsunuz bize diye. <laughs> Evet, evet.
Evet, yani şu gerçekleri söylemeleri gerekiyor.
Maalesef. Evet.
Aslında büyük kanallar yani oraya 2 günde bir, 3 günde bir sosyal güvenlik uzmanı etiketiyle çıkıyor.
Evet.
Böyle asılsız haberler çıkarıyor. Hem bak, hem biz zor durumda kalıyoruz, hem sosyal güvenlik kurumu zor durumda kalıyor.
Zor durumda kalıyor. Doğru.
Sabah gidiyor sosyal güvenlik kurumuna.
Kişiler mağdur oluyor. Evet.
Hem kurumu meşgul ediyorlar, hem işini düzgün yapan insanları, hem de insanların umutlarını heba ediyorlar.
Evet. Umut bağlıyor insanlar da, evet. Onlar da kesinlikle öyle. Kesinlikle. Evet.